Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size Spacetech Fuarı Mücadelesi onuncu görevin nasıl tamamlanacağını göstereceğim arkadaşlar. Bu görevi tamamlamak için toplam yetmiş tane fener ele geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Görevde şöyle yazıyor. Etkileyici komutan S T F'den birçok ödül aldın. Yani Spacetech Fuarı'ndan. Ama daha fazlası var. Evet, bir tane Scatter, bir tane de Dread Shell var. Bunları sana ve kalan yüzde yirmi beş yarışmacıya vermekten memnuniyet duyarız. yetmiş fener ele geçir. Bu kadar. Biz, ben bugün altmış altı tane fener ele geçirdim arkadaşlar. Videoda da bitirmeyi düşünüyorum bunu. Buradan ödül alacak mıyız arkadaşlar? onuncu görevdeyiz değil mi? onuncuyu tamamlayınca almayacağız, hayır. Peki onuncuyu tamamladık. İşte arkadaşlar benim yavaş yavaş dediğime geliyor oyun. Muhtemelen Dread Shell'i almak için sadece iki günümüz olacak. Yani Dread Shell'i kontratı iki günde tamamlayanlara verecekler. Ama kontratlar şu ana kadar kolaydı. Yani gelen çok kontratı arkadaşlar tam bir günde tamamladım yani. Kolay kontratlar geldi ama ilk öyle maşallah diyelim, zor kontratlar gelmesin. Çünkü Dread Shell kontratı iki günde yüz maç kazan kontratı gibi bir şey gelirse Dread Shell'i arkadaşlar kimseye vermezler. Şimdi ilk maçımıza geçtik. Ben ilk Fafnir'la iniyorum. Çünkü Fafnir'la indiğim zaman ilk başlarda base fenerini alabiliyorum. Geç şu Blitz sanırım nasiplenecek, bize aldırmayacak. Ben de birazcık alsaydım be. Şimdi in. Aha, Fener'e ayağım değer mi? Değdi mi? Değdi galiba. İnşallah değmiştir. Şuradaki ben biraz sıkayım. Bu arada arkadaşlar ben Skadi'yi birazcık birazcık yükselttim. Böyle birazcık iyi iş yapar bir silahlar oldu. Yani artık biraz oynayabiliyorum. O yüzden yan silahları taktım, yan bölmeye. Ben Skadi. Aslında ben ilk başlarda diyordum muhtemelen Skadi ile oynanmaz Fafnir. Ondan sonra acaba nişan kabiliyetiyle alakalı uçarken zor olur falan diyordum Skadi. Çok da zor olmadı yani. Aslında Skadi takmak daha iyi. Hem freeze efekti de veriyor. Aslında ben gene muhtemelen Skadi takmazdım ama bu Norse boyama işi çok hoşuma gitti. Dedim bu Skadi ile uyumlu olur. Uyumlu bir Fafnir güzel gözükür dedim. Taktım. Ama freeze efekti verdiğinde de iyi oluyor. Arkadaşlar burada bilmeyenler için söylüyorum. Freeze efekti yani bir rakibe freeze efekti yani dondurma efekti verdiğiniz zaman rakip geçici bir süreliğine daha fazla hasar alıyor. Bu sadece sizin için değil, takım arkadaşlarınız için de geçerli. Kim vurursa ondan daha fazla hasar alır freeze efektiyle. Bir de robot yavaşlar.
Ses biraz yüksek mi ne? Aha, Orochi Orochi. Sen gizlilik modundan kalktığında seni bekliyor olacağım. Lazer taraması. Aa, Ravana killini aldım. Yapma. Gerçi artık yap ya. Bir tane Quarker kaldı yanda. O halde ben ne yapacağım? Şimdi bu maçı biz kaybettik ama belki maç bitene kadar şuraya koşabilirim. Ve şuradaki adamların base feneri alabilirim. Şu anda sağdaki Orkan'la gideceğim feneri sıkıyorum. Ama hiç çaktırmamam lazım. Yeteneğini de kullanmayacağım. Olur da birisi görürse diye. Ve o birisi gördü beni. İşte ben bunun için yeteneği kullanmadım. Dur yapma. Yetenekten olabildiğince çok tasarruf etmeye çalışıyorum. Yapma kardeşim, altı üstü fener alacağım. Bakın ben bir feneri alayım, size tekrar bir veririm. Sırf fener almış olmak için. Oha, bir de avucun... Oha. Hiç fark edilmeden gideyim dedim. Üç kişi üstüme çullandı. Şimdi Minos'la mekanı bir dağıtma vakti. Hı. Öl. Aha, bir tane orta fener ve bir ve bir tayfun. Ve bir avucun. Ve bir yan fener. Hem de tam almalık. Vay ya. Niye? O feneri ben almalıyım. Hayır, hayır, hayır. Ya bana niye lockdown atıyorsunuz ya? Tam fener alacakken knockdown yiyorum. Hayır, attığınız knockdown da zaten bir işe yaramıyor. Sırf gıcıklık olsun diye atıyorlar. Abu. Hiç çaktırmayayım. Ya keşke şu rakip takıma bir mesajla falan War Robots'ta öyle bir şey olsa da mesaj çeksem, ben bunu bir alayım sonra size tekrar veririm diyebilsem ama olmuyor. Hadi şu maç bitmeden bir fener daha alır mıyım? Aldım, evet. Feneri aldım.
İlk maç çok çabuk kaybettik. Ama bu video da zaten kısa olacak. Kontratı neredeyse tamamladım çünkü. Ele geçirilen fener tahmin ettiğim gibi iki oldu. Bir de arkadaşlar birkaç saniye önce, yani bu videoyu çekmeden önceki maç Uzman Lig bire geçiş yaptım arkadaşlar. Aslında şu anda ratingim üç bin sekiz yüz aslında arkadaşlar. Yani bir dört bin olsam belki Ferhat Şahin'in klanına gideyim. O klan bayağı iyi bir klan yani. Aslında YouTuber olduğu için gitmiyorum. Şuradaki klan görevlerinde en azından yüz scatter parçası, blitz parçası falan. Yani güzel görevler verir diye iyi klan arıyorum. YouTuber klanları da zaten genelde bir iyi klan oluyor. Gerçi şu anda Alican Pehlivan'ın klanındayım ama bu klan da çok güçlü değil. Ben direkt şu fenere koşacağım. Ben uçabiliyorum ya, bu feneri kolay alırım. Hehe Blitz, onu ben önce ben alacağım. Ya hadi gel sen de al hadi. Şimdi arkadaşlar bir fener daha alırsam kontrat tamamlanıyor. Şöyle skorgu boşalttığıma göre artık uçuş moduna geçebilirim. Milleti de bununla tararım artık. Bir de arkadaşlar bu ben Skadi takmamın bir sebebi de Ivory Skorg uzak mesafede iş yapmıyor. Ama Skadi altı yüz metreye girdiğinde ya uzak olsun ya yakın aynı etkiyi yaratıyor. Bir de freeze efekti veriyor o yüzden. Hem Fafnir'le uyumlu, bir de yani nişan kabiliyeti zor olur yani. Skadi'yi böyle bir robotla idare etmesi zor diye olur diye düşünüyordum. Hiç zor olmadı yani. Gayet de idare edebiliyorum. Gayet de kolay. Ben bu gidişle fener alamayacağım. Bizim takım tüm fenerleri tuttu, vermiyor. Veremiyor. Ulan hepsi bana sıkıyor ya senin yüzünden. Sen bir feneri al. Tam şimdi öl.
Ama ölmedin ki. Yapma. Aha. Bak Loki, sen bu feneri bir al. Tamam mı? Hah tamam, aldı feneri. Kontratı tamamladım. Kontrat tamam. Gerçi dur. Loki ölmedi. Ölmedi ya. Ölmedi. Neyse artık bayağı beklememiz gerekecek ama şu anda onun... Aha gitti, fener gitti, fener gitti, evet. Hulk yardım et, ölmek istemiyorum. Çabuk gizlilik modu, gizlilik modu. C havada alınıyor. Ya çok güzel yerde var ya. Var yani çok güzel yerde indin. Bir fener alayım dedim. Zeus ve Gecko Shell'de. Yani uzmanlık birdekiler yani modern insandı. Bu oyunu biliyordur diyordum. Pek de bilmiyorlarmış. Şimdi feneri onlar alacak, ben alamayacağım. Neyse şu ortama bir girişeyim. Titan engel olmazsa diye dedim. Üç tane Titan beni engellemek için seferber oldu. Ya ben bir yan fener verin de gidip alayım. Niye ya? Nightingale buradayım evladım. Gel. Nightingale. Nightingale yani. Nightingale. Hadi Titan Slayer. Tabii ben bir Titan Slayer yapmak için ölüyorsam o öldüğüm Titan Slayer'i hiçbir şekilde alamam. Keşke buraya inmeseydim, Arthur var burada. Ya ölmeseydin, ölmeseydin. Aha Titan. Tam böyle tamir etmelik olan hem de. Dur Titan, merak etme, seni tamir ediyorum. La bu Spectre bizim az önce gördüğümüz Spectre değil mi ya? Base'e koşayım mı? Yok, base'e koşmayayım ya. Base'de kesin Titan inerler. Bu seferki de Şarang olur. Şöyle güzel bir Şarang'a inerlerse Fener'i hayatta alamam. Şöyle de güzel bir kit. Ben ortamda fazla durmayayım. O adam öldürür beni. Oha. Şu Arthur da artık Grom'la nasıl vuruyor ya? Aa, Fener saldırısı battı.
Tam base'e gideyim dedim. Be- base'in oraya adam indi. Ya. Bir saniye. Aslında şu adam zayıf gibi. Zayıf mı bu? Spectre galiba. Vallahi maç bitmeden şuradaki feneri alırsam çok iyi olur. Kontrat tamamlıyorum sonuçta. Sınırlı sayıda sürem var ve kontratı tamamlamalıyım. Bu ne? Ana Spectre orta alıyor. Ortamı base mi? Ortamı base'ti. Arkamda Ao Ming var. Gerçi yok. Aa. Natasha. Alırım ya bir şekilde o ben feneri. Hayır bir de uzman ligdesin ya. Uzman lig adamısın yani. Geldi. Gel adam akıllı savaş, adam akıllı öldür. Aslında azıcık enerji hücrem olsa jump unit ile atılardım. Tabi çekil de alayım feneri. Dur, alıyor muyum? Yok, almıyorum. Hacım bir dur ya. Ama bir dur ya. Bak adam oraya pıstı. Ben dedim ama. Bilinçaltım bana sen o feneri alamazsın diyordu zaten. Artık kazanırız, maç biter artık. Ya adamlar vermez, maç biter. Hadi be Fener, Fefner öldür onu ya. Hayda, iş bana gelince tabii. Hadi Fener alayım. Maç başladığında bir base feneri ele geçirdim, başka da yok. Kaç fener? Bir fener. Klasik. Aa! Operasyon tamamlanmış. Aba, operasyon tamamlanmış ya. Ha, üç dört değil üç fener gerekiyormuş. Ben de üzülmüştüm bir maç daha yapacağım diye. Evet arkadaşlar, tamamladım şimdi bunu da, şaşırdım bayağı. Şu anda onuncuyu tamamlamışım. Şimdi bundan iki gün geçse iki gün sonra on iki gün kalacak bunun bitmesine. on iki gün sonra bir, iki, üç, dört, beş. beşi üç ile çarp on beş.
E bana on beş gün gerekiyor bu bunları tamamlamak için. Bunlar bana Dread Shell'i vermeyecek bence. Ya şimdi benim tamamlamam gereken kaç görev kaldı? bir, iki, üç, dört, beş. Her birine üç gün harcasam. Ha, Dread Shell'e iki gün harcasam bana gereken toplam on beş gün. E on birin yani on birinci görev geldiğinde falan zaten on iki gün kalır. Yani en fazla Scatter'ı alırım, Shell'i almam. Tüh be. Yazık oldu ama. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da arkadaşlar lütfen unutmayın. Maalesef büyük ihtimal buradan yasal bir şekilde Dread Shell'i alamayacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.